Anneciğim, neden bir anda kendini bodrum katına indirgedin? Bizim yatak odamızda gayet rahattın halbuki.
Olsun kızım, olsun. Ben burada da rahat ederim. Ayrıyetten senin o meymenet fukarası kocanın yüzünü çekmektense burada yerin dibinde yatarım daha iyi abiye. Yarcanım, mükemmel çocuğum benim. Yani bir yerde senin yatağını gasp etmiş durumdayım ama kusura bakma artık.
Ne demek anneciğim, olur mu öyle şey? Ayrıca dayım geldiği zaman ben kendimi çoktan garaja transfer etmiştim. Bir de bu ev senin evin mi anne?
Kuzularım benim. Ay, <clears throat> ne kuzusu ayol, kuzunun yüzünü şeytan görsün. Minnaklarım benim. Tabii ki bu ev benim evim. Tabisi. Canım, canım.
Kolay gelsin.
Gel bu gel.
Yarcan abicim sana e, güle güle otur hediyesi olarak acısız Urfa dürüm ve ayran aldım. Buyur.
Lan çemçük ağızlı. Ben burada sefillerin üç perdesini tek perde halinde yaşıyorum. Sen de karşıma geçmiş benimle kafam buluyorsun. Dürüm almışım. Çok da umurumda senin aldığın dürüm.
Lan benim suçum ne ya? Allah Allah. Ben mi kovdum seni evden?
Süpocuğum bak, bizim bu kötü gidişe acilen bir dur dememiz gerekiyor. Benim bu rutubet kokan garajı değil Normandiya'a, Nazilli'ye çevirme şansım bile yok ya. Hiçbir çıtır veya orta çıtır hatun buraya kendi rızasıyla gelmez.
<laughs> Ha, anladım. Kızlar zaten normalde hep kendi rızalarıyla geliyorlardı değil mi bodrum katına? Sen hiç onlara sadece çay içip sünnetlik resimlerime bakacağız. Ya da işte e, ben size klarnetle tasavvuf müziği çalacağım, karışmayın bende şeklinde yalanlarla kandırmıyordun değil mi zavallıları?
Süpo, gerçekten şu en kaderime isyan ettiğim ve içimde biriken hıncımı birisinden göstermek için yanıp tutuştuğum kritik zamanlarda karşıma geçip böyle yavşak yavşak konuşmaya devam edecek misin? Gerçekten.
Allah Allah. Ben sana moral vermek istedim kardeşim.
Bana moral verme kardeşim, dürüm ver. Ayı. Moral.
Ne doğrusu ne?
Konuşmayı öğren. Moral diyorsun öküz.
Al ayranı da al.
Yok kardeşim. Bizim acilen kendimize yeni bir yaşam alanı bulmamız gerekiyor.
O ne demek ya?
Yani senle ben bir bekar evine çıkacağız demek kardeşim.
Bekar evi mi?
Evet.
Yarcan, kirayı neyle ödeyeceğiz?
Sen ödersin, sonra ben sana kira öder gibi taksit taksit öderim.
Ulan benim birikmiş borçlarım ne olacak?
Birikimin olacak Süpocuğum, birikimin olacak. Sinir yapma bana, birikimin olacak. Aferin ama takdir ettim, Urfa getirmişsin bana. Bak onu sevdim.
Hani Urfa'ydı lan bu? Adana yazıyorsun hayvan gibi.
E, okumadın mı üstünde Adana yazıyorsa?
Sen mercimek kadar beyninle bana dürüm komedisi mi yapıyorsun lan? Dürüm komedisi mi yapıyorsun bana? Adana yazıyor burada, bilmiyor musun?
Ben ne yapayım oğlum, okumamışsın ya.
Acı yemiyorum. Dayak ye o zaman ya. Ne yapacağım dayak ye.
Yarcan, Yarcan saçmalama.
Kaçma oğlum, kaçma. Kaçma, çıkartmam seni bu garajdan.
Yarcan.
Gerizekalı. Mal!
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.